Mehdi Ali Resul kitap verilmiş Mehdi demektir iddiası. Mehdi başka, Mehdi Ali Resul başka. Resul edilmiş, eser verilmiş Mehdi. Mehdi'de eser yok. Eseri varsa Mehdi Ali Resul demek lazım. Cevap. Bediüzzaman Hazretleri Mehdi Ali Resul ifadesiyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacağını söylemektedir. Risale-i Nur'da geçen Mehdi Ali Resul ifadesinin kitabı olan Mehdi anlamına geldiği yorumu her şeyden önce büyük bir bilgisizlik ve ciddi bir yanılgıdır. Risale-i Nur'un hiçbir yerinde bu ifade bu anlamda kullanılmamıştır. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri bu ifadeyi Mehdi Aleyhisselam'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek soyundan olacağını belirtmek için kullanmıştır. Ali Resul ifadesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen manasındadır. Nitekim hadislerde ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan geleceği haber verilmiştir. Kıyametin kopması için zamanda sadece bir günden başka vakit kalmamıştı olsa Allah benim ehli beytimden, soyumdan bir zatı Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı gönderecek. Üstadımız da hadislerde bildirilen bu gerçeğe dayanarak Mehdi Aleyhisselam'dan bahsederken Mehdi Ali Resul demekte, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen Mehdi ifadesini kullanmaktadır. Söz konusu ifadenin geçtiği bölümün başı şu şekildedir. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Nur'un ehemmiyetli ve çok hayırlı bir şakirdi, çokların namına benden sordu ki, Nur'un halis ve ehemmiyetli bir kısım şakirtleri pek musırane olarak ısrarla ahir zamanda gelen Ali Beyt'in büyük bir mürşidi seni zannediyorlar ve o kadar çekindiğin halde onlar ısrar ediyorlar. Görüldüğü gibi Bediüzzaman Hazretleri burada kendisine sorulan bazı talebelerin seni Mehdi sanıyorlar, bu konuda ne diyorsun sorusunu cevaplamaktadır. Burada kullandığı ahir zamanda gelen Ali Beyt'in büyük mürşidi ifadesinin ahir zamanda gelen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olan Hazreti Mehdi anlamında olduğu açıktır. Bu sözün devamında üstadımız talebelerini kendisini Mehdi sanarak büyük bir yanılgı içinde olduklarını anlatmaktadır. Birincisi, çok defa mektuplarımda işaret ettiğim gibi Mehdi Ali Resul'ün temsil ettiği kutsi cemaatin şahs-ı manevisinin üç vazifesi var. Eğer çabuk kıyamet kopmazsa ve beşer bütün bütün yoldan çıkmazsa o vazifeleri onun cemiyeti ve seyitler cemaati yapacağını rahmeti ilahiyeden bekliyoruz.
Ve onun üç büyük vazifesi olacak. Burada da üstadımız Mehdi Ali Resul'ün sözleriyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen Mehdi aleyhisselam'dan bahsetmektedir. Ve Mehdi aleyhisselam'ın üç büyük vazifesi olacağını açıklamaktadır. Burada herhangi bir şekilde kitap verilmiş Mehdi anlamı yoktur. Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'un birçok yerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan bahsederken Ali Beyt, Ali Resul ifadelerini kullanmış. Hepsinde de Mehdi Aleyhisselam'ın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olduğuna dikkat çekmiştir. Bu ifadelerden bazıları şu şekildedir. Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit, içtihat eden büyük İslam alimi, hem en büyük bir müceddit, her yüzyıl başında dini hakikatleri devrin ihtiyacına göre ders vermek üzere gönderilen büyük İslam alimi, hem hakim, hem Hazreti Mehdi, hem mürşit, doğru yolu gösteren kişi, hem Kutb-ı Azam olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek, o zat da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. Halbuki ahir zamanın o büyük şahsı Ali Beyt'ten, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. Ona karşı Ali Beyt-i Nebevi'nin silsile-i nuranisine, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurani soyuna bağlanan ehli velayet ve ehli kemalin başına geçecek Ali Beyt'ten Muhammed Hazreti Mehdi isminde bir zat-ı nurani, nurlu bir şahıs, o Süfyan'ın şahs-ı manevisi olan ceryan-ı münafıkaneyi, münafıklık akımını öldürüp etkisiz hale getirip dağıtacaktır. Ahir zamanın o büyük şahsı Ali Beyt'ten, Peygamberimizin soyundan olacaktır. Ben de onlara demiştim. Ben kendimi Seyit, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan bilemiyorum. Bu zamanda nesiller bilinmiyor. Halbuki ahir zamanın o büyük şahsı Ali Beyt'ten, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinden olacaktır.